Dünya mirası kime kalır? Mehmet Rütfü Arslan. Bu yazı Genç Dergisi'nin Nisan 2019 sayısında yayınlanmıştır. Seslendiren Yusuf Goncagül. Elindeki kitabı işaret etti. Hayırdır, ne okuyorsun? Gözleri gök kadar derin genç, gülümseyerek kitabı kaldırıp gösterdi. Burhan gözlüğünün üstünden bir an dikkat kesilerek kitabın kapağındaki ifadeyi okudu. Dünya bizi bekliyor gözlüğünü çıkarırken sordu. Öyle mi gerçekten? Ne dersin? Bilmem. Yazar öyle düşünüyor. Düşünürsün de hakikati tam ifade ediyor mu bilemezsin. Genç şaşırmıştı. Nasıl yani diyecek oldu. Burhan kendinden emin bir şekilde devam edince sadece dinledi. Dünya bizi beklemiyor. Dünya kimseyi beklemez. O hak edene verilir. Burhan ciddi bir eda ile devam etti. Dünya nedir ki? Bir gölgelik, onu bize veren vermiş zaten. Asıl iş ondan geçebilmekte. Dünya bunu yapabilenin peşinden koşar. Ama o da kolay değil tabii. Adam olmak ister adam. Bir an sustu. Muhatabının gözünün içine baktı. Bu nazar bir tür ayar anıydı. Bir nükte, fikir, ders ya da ibret geliyordu ama muhatap hazır mıydı? Böyle bir şey planlanabilir, kurgulanabilir ama muhatap hazır olmazsa hedefe ulaşılmazdı. İşte bu anda göz teması, okun hedefe ulaşıp ulaşmayacağını tayin, beraberliğin bereketini tasdik gibi bir şeydi. Çelebi ne demek bilir misin? Genç, nereden çıktı bu soru dercesine baktı. Burhan cevap beklemiyordu zaten. Allah bizi çelebilerden eylesin. Kelimenin aslı çalabidir. Çalap, malum Allah demektir. Yunus'umuz çokça kullanır. Çalabi, Allah adamı manasına gelir. Kur'an'da buna karşılık gelebilecek kelime ne olabilir? Genç bir ayet hatırlamıştı ama emin değildi. Ağzından mırıltı şeklinde tek kelime çıktı. Rabbani, hay yaşa, Allah elleri. Nasıl da ayet? Burhan uzandı, masanın sağ tarafındaki Kur'an-ı Kerim'i eline aldı, sayfaları çevirdikten sonra okumaya başladı. Ali İmran Suresi 146 Nice peygamberler vardır ki, beraberinde birçok Allah elleri bulunduğu halde, Savaştılar da. Bunlar Allah yolunda başlarına gelenlerden dolayı gevşeklik ve zaaf göstermediler, boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Ayetin Arapçasını kısık sesle tekrarladı. Bir kelime arıyor gibiydi. Fema vehenu. Vehn. Bunu hatırlıyor musun bir yerden? Genç bildiği yerden gelen soruyu kaçırmadı. Sanırım bir hadiste geçiyor vehen. Hani peygamberimiz ümmete karşı birleşenlerin düşmanlığından bahsetmişti. Sahabeler de az mı olacağız o gün diye sormuşlardı. Efendimiz de çok olacağımızı ama Rabbimizin düşmanının kalbinden bize duyduğu korkuyu çekip alacağını ve bizim kalbimize işte bu kavramı vehni atacağını söylemişti. Kalbimizdeki vehn yüzünden düşman bizden çekinmeyecek ve korkmayacak. Peki nedir vehn? Sahabeler de bunu sormuşlar ve şu cevabı almışlar. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu. Evet. İşte Rabbaniler Allah yolunda başlarına gelenlerden dolayı zaaf göstermeyen Allah adamlarıdır. Çünkü dünya sevgisinden ve ölüm korkusundan uzaktırlar. Tek gayeleri Rablerinin rızasını kazanmaktır. Bunu bir sonraki ayette ifade edilen dualardan anlıyoruz. Okuyalım. Ali İmran 147 Onların sözleri sadece şöyle demekten ibaretti. Ey Rabbimiz! Günahlarımızı ve işimizdeki taşkınlığımızı bağışla. Ayaklarımızı Yolunda sabit kıl. Kafirler topluluğuna karşı bizi muzaffer kıl. Burhan parmağını kaldırdı. Bu dünyanın sırrı nedir bilir misin gülüm? Allah her isteyene istediğini verir. Dünyayı isteyene dünya, ahireti isteyene ahiret. Bir de işte bu Rabbaniler gibi tek gayeleri Allah olanlar vardır. Allah onlara ne verir peki? Genç bilmediği yerden yakalanmıştı. Aslında bir cevabı vardı ama bu sefer sustu. Rızasını verir. Rıdvan der kitabımız ona. Ama bu Allah ellerine Rıdvan'ın yanında verilen iki şey daha vardır. Burhan muhatabının alakasını arttırmak istediğini ifade eden bir suskunlukla gence baktı. Genç, sohbetin varacağı yere ilişkin iyi de niye meraklanmıştı. Rıza verilene başka ne verilebilir ki? Rıza esastır, ondan sonra ne verilse boştur. Ama rıza için dimdik duran ve zaaf göstermeyenlere iki prim veridir ki bunlar dünya ve ahirettir. Rabbaniler kendilerine dünya, ahiret ve rıdvan verilmiş Allah adamlarıdır. Onlar Allah'ı istemişler. Allah onlara rızasıyla beraber hem dünyayı hem de ahireti vermiştir. Miras hakkı olanı düşer. Herhangi bir çaba ile elde edilmez. Dünyaya varis olanlar aslında dünya için değil, Allah için çalışanlardır. Rabbaniler gibi. Onlar rıdvan için çalışacak, Allah onlara hem dünyayı hem de ahireti verecek. Hiç dönüp bakmaya bile tenezzül etmedikleri o dünya ellerine geliverecek. Tıpkı bir miras gibi. Genç, zihninde bir anda uyanan nasıl sorusuna şaşırmadı. Şaşırdığı, bunu sormazsa sohbetin yürüyemeyeceğine dair histi. Hakim ile olsaydım bunu sorma ihtiyacı hissetmezdim. Çünkü sormadan cevabını alırdım ama bunu Burhan'a sormam lazım. Diğer türlü söylemez.'' Aralarındaki fark da işte tam bu. Burhan merakla bekliyordu. Genç onu fazla bekletmedi. Nasıl? Hiç sormayacaksın zannettim. Neydi okuduğun kitabın adı? Dünya bizi bekliyor. Aslında orada bir mesaj var. Enbiya 105'ten mülhem bir mesaj. Elindeki musafı tekrar açtı. Bak ne buyuruyor Rabbimiz. Andolsun olsun. Zikirden sonra Zebur'da da yeryüzüne salih kulların varis olacaktır diye yazmıştık. Enbiya 105 Okuma gözlüğünü çıkarırken gözünü gence dikti. Dünya kimi bekler? Salihleri. Salihler kim? İşte bu Allah adamdır. Genç o an elindeki kitabın yazarının "Dünya salihleri bekliyor." diye bir konferans verdiğini hatırladı. Konferansın girişinde kitabındaki biz ifadesinin salihleri ifade etmesi gerektiğini söylemişti. Salih olmak sulhün teminatı olmakta aslında. Yeryüzünde bozgun çıkaranların karşısında barış tesis etmek ancak salih olanların kârıydı. İfsat karşısında barışın savunucusu olmak en az müfsitler kadar atak, cesur ve savaşa hazır olmayı gerektirirdi. Salihlerin arza varis olacağını da Kur'an haber veriyordu ama hala sorusuna tatmin edici bir cevap aldığını düşünmüyordu. Sessizliği Burhan'ın sorusu böldü. Sana miras kalan bir şey için çalışman söz konusu olur mu? Genç o anda ölüm hak, miras helal sözünü hatırladı. Öyle ya, miras alınan şey, Çalışılıp kazanılan bir şey değildi. Miras yedi lafı da boşuna söylenmemişti herhalde. İnsanın alın teriyle kazandığı ile uğraş vermeden kazandığı arasındaki fark onu nasıl kullandığında ortaya çıkardı. Miras hakkı olanı düşer. Herhangi bir çabayla elde edilmez. Dünyaya varis olanlar aslında dünya için değil Allah için çalışanlardır. Rabbaniler gibi. Onlar Rıdvan için çalışacak. Allah onlara hem dünyayı hem de ahireti verecek. Hiç dönüp bakmaya tenezzül etmedikleri o dünya ellerine geliverecek. Tıpkı bir miras gibi. Burhan yine gözlüğünün üstünden bakıyordu. Bu bakış artık çözmüştü. Anladın mı sorusundan daha fazlasıydı bu. Belki anlamalısın çünkü ben zaten düşündüm. Bütün taşları yerine oturttum, kurguyu gör bakışıydı. Genç böyle bir anda tepki vermemesi gerektiğini de öğrenmişti. Burhan'ın en nefret ettiği şeylerden bir tanesi açık takdir ve iltifat sözleriydi. Bir ara ondan şunu işitmişti kaçak bir nazar ile ödenecek teşekkür kadar güzeli yoktur. Bunu kaçak bir nazarla söyleyişi de dikkatinden kaçmamıştı. Akşam defterine şu notu düştü. Varislik arza sahip olmak ya da orayı yönetmekten öte bir şey olsa gerek. Arz, arzdan manayı anlayanlara verilir. Orası bir geçiş menzilidir. Geçilip gidilen yere kalıcılık muamelesi zulümdür. Bunu yapanlar bir serabın peşinden koşturup giden akılsızlardır dünya taliplisini hep sükutu hayale uğratmıştır. O kendisinden ve hatta ahiretten geçen Allah adamlarına miras kalacaktır. Miras, dünyadan mana ile dünyanın ötesine yürüme aşkı ve kararlılığıdır. Arzın varisliği orayı yönetmek ya da sahip olmanın ötesinde orayı gerçek hüviyetiyle tanıyıp ona göre muamelede bulunanların kârıdır.